Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı tanıyınız. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı anlayınız. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı anlatınız aziz İstanbullular. Son söz olarak bu memleketin evladı, bir siyasi partinin sorumlusunu taşıyan bir vatan evladı olarak sizlere diyorum. Bunu yanlış yorumlamayınız, yanlış anlamayınız. Ama dikkatinizi çekmek için söylüyorum. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı tanıyınız. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı anlayınız. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı anlatınız aziz İstanbullular. Bayrak inmez, ezan susmaz, vatan bölünmez diyerek Türkiye'ye sonuna kadar sahip çıkacağız. İster FETÖ, ister kanlı işbirlikçisi PKK, PYD, isterse aynı karanlık yolun diğer taşeronları olsun. Türkiye'yi geçemeyecekler, Türk milletini yenemeyeceklerdir. Türkiye zalimlere yem olamayacak kadar kudretlidir. Bir olalım, Türkiye'nin milli dava ve istiklaline bağlı kalalım. Türk milleti dünya döndüğü müddetçe bu vatanda bağımsız şekilde varlığını muhafaza edecektir. Cumhur İttifakı da bu uğurda hissesine şehadet düşse bile bunu seve seve baş göz üstüne diyecek, gereğini yapacak, atılganlığı ve fedakarlığı şartsız gösterecektir. Sayın Cumhurbaşkanım, aziz Türk milleti, kıymetli İstanbullular, demokrasi dışı arayışların kaynağını ülkenin kötüye gittiğine, sistemin rayından çıktığına dair temelsiz ve asılsız kaygılar oluşturmuştur. Kimlikleri tahrik eden değil, millet kimliğinde buluşturan, dirliği ve düzeni bozmak isteyenlere ise hak ettiği ağır dersi veren bir iradedir. Bu irade tecessüm ve tezahür etmiştir. Bunun yanında 2023 yılında daha çok müessir ölçüde yarınları inşa ve ihya edecektir.
Biz Türk milletini yaşatma konusunda and içmiş, ecdada ve tarihe söz vermiş vatan sevdalılarıyız. 15 Temmuz gecesi gökyüzümüzde kanunsuz uçak uçurup helikopter gezdirenler, o alçaklara metiye düzenler, hatta onların mağdur olduğunu iddia edenler Haçlı işbirlikçisidir, küresel vahşet projelerinin içimize kadar uzanmış maşalarıdır. Bu maşaları tutan eller kirlidir, kanlıdır ve alayı birden Türk milletinin ezeli ve ebedi düşmanlarıdır. Tarihimizde hiç görülmemiş, hiç de yaşanmamış ne varsa 15 Temmuz gecesinde 16 Temmuz sabah saatlerine kadar vuku bulmuştur. Müstevli emeller yıllarca din kisvesi altında üremiş, hümmet ve hidayet adıyla kuytu köşelerde gizlenmiş, güçlenip ortaya çıkmak için uygun zaman ve zemin kollamıştır. FETÖ'cü teröristler 3. bin yılda Asya'nın Hristiyanlaştırılmasında hizmetle görevlendirilmiş, sözde bölücünün doğumunu hızlandırmak için tembihlenmiş insanlığın ve inancın yüz karalarıdır. Türkiye ile hesabı olan, Türk milletinin tarihsel kimliğinden rahatsız olan çevreler terörist başı Gülen'i koz olarak ellerinde tutmuşlar. Bir canlıdan sözde bir dini grup ve cemaatten şiddetli bomba imal etmişlerdir. FETÖ'cü terör çetesi kimin işine yarıyorsa, kimin hedeflerine uyuyorsa onun tarafından silah gibi kullanılmıştır. Türk tarihinin farklı dönemlerinde nice darbe ve ihtilal denemeleri vardır ve yaşanmıştır. Ancak hiçbiri 15 Temmuz musibeti kadar bu milleti sarsmamış, bu kadar derin çatlak ve yarılmalara neden olmamıştır. 15 Temmuz bir işgal teşebbüsüdür ve bunun taraftarları 1919'lu yıllardaki emperyalist komplonun uyuyan hücrelerinden başkası değildir. 15 Temmuz'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bombalayan hainlerle 1920'lerde Söğüt'te Kutlu Ceddimiz Osman Gazi'nin türbesini tekmeleyen, Ertuğrul Gazi'nin türbesini talan edip haç asan barbarlar arasında en ufak bir fark yoktur.
Üzerinde yaşadığımız topraklar tarih boyunca Türk'ün kanıyla mühürlenmiş ve sulanmıştır. Mensup olduğumuz millet asırlardan beri çok şükür bağımsızlığına ve onuruna tavizsiz düşkün olmuştur. Bununla hep övüneceğiz, hem çok çalışacağız. Rehavete kapılmayacağız. Tehditlere ise kulak asmayacağız. Hem kardeşçe yaşayacağız, hem de birbirimize saygı duyup hoşgörü ve uzlaşmayı canlı tutacağız. Bizim bizden başka dostumuz yoktur. Bunu bileceğiz ve asla bu gerçeği unutmayacağız. 15 Temmuz'da millet kenetlendi, birleşti, oyunu gördü ve oyuncuların maskesini düşürdü. Bu birlik ruhunun devamı mutlaka korunmalıdır. Artık kısır gerilimlerle oyalanacak vakit yoktur. Vatan, bayrak ve mukaddesat ortak paydasında. Türkiye'nin şeref ve haysiyetini cihana savunmak hepimizin milli görevi, ecdada da manevi borcudur. Eğer birlik olmazsak, eğer Türk milleti şemsiyesi altında toplanmazsak, eğer siyasi ve ideolojik ön yargıları geri plana itmez, dayanışma ruhunu ayakta tutmazsak, son vatanımızda selamımızı verecek imamı arasak bile bulamayız. Cumhur İttifakı da bu özlemden doğmuştur.